Şako gelmedi lan. Korkaklık yaptı lan. Şako'yu beklerdim çaldan gelmesini. Kanka selam. Vur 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 vur. Lan niye oradan atladın?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Allah kahretsin çocuk, önünü kesmiştin. Niye saldın ya?
Bilmiyorum fakat attık yani, bir şeyler oldu.
Faker'lığımı konuşturmam lazım. Aneni arvadını. Let's go. Bir beğenin lan. Selam arkadaşlar. Bana gün ben ne dedim abi, eğer dünkü video on bin like gelirse bu videoda çok güzel montajlı bir Yasuo videosu çekeceğim dedim. Çok güzel bir montaj sizleri bekliyor. Tek yapman gereken arkana yaslanıp like atmak. Şu an abi bu videoda on bin gelirse yarın da çekiyorum ulan. Hadi bakalım, popüler şampiyonlardan devam ediyoruz. Onun dışında şimdi karşıya bir chat yapalım mı? Ve on bin diyeyim abi. Şunu da hatırlatayım, çekilişim var abi. altı günü kaldı. Ona katılmayı unutmayın. Şartları o kadar basit ki inanamayacaksınız. Ve akşam dokuzda yayınım var. Beni yenene abi dört yüz R P veriyorum demiştim. yedi sekiz kişiyle V S attık. Beni bir kişi yenebildi sadece. O da bariyer tutuştur girmiş. Ben de sıçra tutuştur. Hep onun yüzünden yendi. İçimde kaldı. Bariyer tutuştur yok beyler. Sıçra tutuştur gireceğiz. <laughs> Öyle bir şey var. Artık bundan sonra böyle moruk. Aynı siperler olmak zorunda. Tek şartımız, kuralımız budur. Beni yenene dört yüz R P. Onun dışında dört kişiyi duo alıp beraber oyun atıyoruz falan. Yayınlar baya güzel geçiyor abi. Gelmeyi unutmazsan sevinirim. Çekilişten katılırsan, yayın linkini takip edersen yirmi puan kazanıyorsun.
Vay anasını ya.
O teklerini yapmana bile gerek yok. Hani katılmak istiyorsan. Şimdi lan White, sen misin kanka?
He keke.
White'e buradan selamlar bu arada. Biraz adamla uğraşacağım. White'cim üstüne alınma. Sen de bir şey yok kankam. Öpüyorum. Diyeceğim şimdi Kassadin Secret çakması falan yazacağım adama, dur. Ana ne arvadını. Hop. Hop. Hop Allah be. Kassadin Secret çakması seni. Kassadin alam tek atam. on altı levele kadar bekleyem. Tek atam. <laughs> Ay anam vay babam gel buraya gel.
Anam bacım gel hele bir konuşak ya Allah aşkına, gözünün yağını yiyeyim.
Yazmıyor şu an bakayım. Çünkü abi yazacak zamanları yok. Ben alışmışım artık. Hem yanlış yazmamın sebebi de bu arada. Hızlı yazıyorum. O oyundaki şu an arasında yazmaya çalışıyorum çoğu zaman. Yanlış yazıyorum yani. Yargılamayın beni <laughs> lütfen. Şimdi büyük Nön abi adamı aldırmamaya çalışacağım. Bak rüzgarımı ona göre hesaplıyorum. Bak bu bir. <laughs>
Niye kavatsın lan sen?
İçerledi adam moruk. Kuleden yemeyeyim diyecektim. Yedim, Allah kahretsin kulesini. Yarım saattir verdiğim hasarın yarısı boşa gitti. Ananı o ne?
Ulan sizden korkmayan külli kafirdir var ya.
Bu taktik tamam mı?
Holy crap be! Lanet olsun, işte olayımız budur. Neden abi böyle bir şey yaptım? Hemen baktım adamın manası yok Shaco'nun.
Baktım. Attım hafızaya.
Ulan dedim kaçanın kaçanın dedim moruk. Hani baktım mana yok. Baktım dedim mana yok moruk. Ben bunu dedim hamutlarım.
Beyin bedava.
Öyle de oldu velhasıl. Flash attım. Yalnız moruk. Beyler Kayn ogün Demirci biliyor musun? Kanka o benim. Biraz fitle F F vermesinler. Gözünü seveyim. <laughs> Karşıya yazmayacağım abi. Karşıya yazdım. Ne güzel penta atıyordum anasını satayım. Sırf video çıkmasın diye gıcıklığına F F verdi adamlar. Var mı böyle bir şey ya? Oy yok, kıs kıs, çok temiz oynamadım mı lan? Vallahi çok temiz oynadım. Sen de Brad Pitt'i biliyor musun? <laughs> Lan oğlum. Ulan oğlum. Ulan oğlum. Komikti. Komikti. İtiraf ediyorum. Güldüm kanka. Ananı s- Buradan şako geliyor. Allah'ım tutsa ne güzel olurdu. Dönelim abi. Ee, ne alalım? Bir tane kritik alacağım. Canım azaldı zaten. Şöyle dönem. Bu oyunu yenin. Hepinize dört yüz R P. Ben ogün Demirci. Hadi bakayım. Nişki kontrol edebilirsiniz. Hadi bakayım. Ananı arvadını yenin dedim, ölmeye başladılar. Baba bu oyunu kazansınlar. dört yüz R P vereceğim hepsine.
Ver diyecek, ver. Asla. Verme yok.
kırk beş. Şaka yapan demiş. Yok gerçek. Vallahi gerçek. Kaç? altmış, yetmiş, on beş, otuz, kırk beş, altmış, yetmiş beş lira falan yapıyor. Artı bir lira var hepsinden, dört lira. yetmiş dokuz lira on altı R P'den hesaplarsak Kayn orada. Ananı avradını o ne?
Neden heyecan yapıyorsun lan?
Ne bakıyorsun lan? Heyecan yapma oğlum, heyecana gerek yok.
Ha god. Tek Q tek kill. Geliyorum şimdi. İkinci Q'yu atmaya. Oğlum böyle saçmalık olur mu ya? Şunu düzeltsinler abi. Bu ne? Adamın etrafında dönüyorum. Atması lazım yani ultiyi. Saçma değil mi? Öleceğimi biliyordum da. Çok tilt oldum. Çok gıcık oldum. Adam bana doğru koşuyorsa havaya kalkmıyor. Ne alaka? Vallahi diyorum bak. Bizim takımı yenin, dört yüz R P hepinize. Kelle başı. Dur totem <laughs> alayım bari, bir tane de pot alayım. O adam bu kadar büyük konuştuk. Birader ilk defa mı maç kazanıyorsun? Yok kanka, challenge. Beni yenin, biz zenginiz diyor.
Ulan fukara.
Kostümün nerede?
<laughs> Zorla kendine laf sokturacak illa ben. Gerek yok bir zengin kesin. Kalbimiz zengin. Yavrum benim be. Seni yerim. Seni yerim. Şimdi olayı ciddiye alanlar olacak. Tamamen espri yapıyorum abi. Yazık kafana. Sus be. Bir sus be.
Ya bir sus be!
Yeter be. <laughs> Seviyorum ya şu. Karşı takım çıldırıyor ya.
Sen ne yapıyorsun lan? Kim o?
Mavi aldın mı? Lan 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 lan.
Aman yani deprem şey benim ben etmek juani.
Varis <laughs> kremi geliyorum. Ama atlan üstten kapasana o çocuğu bakayım. Şöyle hortumu toplayalım.
Özel bir sipariş geldi.
Evet. Evet.
Toriye Geto!
Ola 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 ola. Baba sekiz yüz kırk R P. Beni yenin. Bu takımı yenin. sekiz yüz kırk R P arttırdım. Hadi. Ne yapalım? Potu satalım. Bir tane tek kılıcı alalım. yirmi iki kanka benim. yirmi üçe gireceğim inşallah Şubat on ikide. Doğum günü hediyelerinizi aldınız falan. <laughs> Aha. Aha Kassadin tryhard. Kas tryhard'a bağladı. Var kankam. Olmaz mı? YouTuber'ım be. Nasıl yirmi ikim yok ya? Olmaz mı oğlum ya mikrofonum? Oyundan sonundan konuşacağız. Tamam. Ama ciddi diyorum kanka. F F vermeyin. Yenerseniz kelle başı sekiz yüz kırk. sekiz yüz kırk R P, sekiz yüz kırk R P.
Yavrum bak yazı yazamıyorsun, beni çıldırtıyorsun.
Bakalım oyun sonu lobiye gideceğiz. An lan! Şşş, geri gel, geri gel, geri. Beri bak, beri beri sakın.
Beri bak beri beri.
Yapma. Kassadin Street geliyordu. Kassadin sen ne ara sekiz level oldun lan? Potu da sattık anasını satayım var ya. Ah ultim olacağı da var ya. Hangisi gerçek?
Öbürü öbürü. Al şunu moruk ya, bunaldım.
Az tutma lan o.
Ana şuna bak lan. Şuna bak lan.
<laughs> Hale hale lütfen vurma ona. Oh my gosh. Oh my gosh. İsmi Salih birine göre çok küçük. on yedi mi? Evet Salih böyle büyük yaş çağrıştırıyor ama bizim A F K'miz var şu an. Yapma oğlum, o kadar büyük konuştum adamlara, sekiz yüz kırk R P dedim, manyak mısın? Aga. Aga yanarız. Abi karşıya yazdım, bir tane A F K'miz var. Kayn topu tut da yarmasın adam. Kanka farm kas. Bir şeyler kas. Kanka geliyorum. Dur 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 şuraya alayım geliyorum. Bak şimdi hareketi kes benim.
Bak şimdi bak bak bak.
Nice nice nice. Bottakilerin canı oldu. Kayn onu öldürdü. Kayn geberdi be. Kanka adamı kestim ya. Valla sana da gelebilirdim ama ananı arvadını adam geldi dur. Çok kusura bakma kankam. Selamünaleyküm.
Beyler nasılsınız? Ya sen Sağlık Bakanlığı'nda mı çalışıyorsun sen?
Oğlum sakin ol lan. Sakin ol lan.
Sakin ol lan. Ola mali. Tamam güzel güzel güzel. Şöyle bir tane daha beş çakalım. Bu niye oğlum? Harbi ogün lan. Lan vallahi benim. Ay ananı ananis. Bunu geleceğini biliyordum biliyor musun? Şuradan bir şey çıkacağını biliyordum ya. Neyse. Rakip kızışıyor. Olaylar kızışıyor. Vallahi benim lan. Tamam. Sevdim sevdim maçı. Sevdim maçı. Az önceki gibi değil. Yavrum bu adam kasmasın ama. Bu adamı kastırmayın lan. Evet maç gerilim doluydu abi. Tek kasan ben miydim? Değildim. Ama adamlarda altı kill var. Nice nice. Harbi bir hata yaparsam, cenneti boylarsam durumlar değişebilir. Sen niye buraya geldin? Sen gitsene botu. Sen niye botu saldın? Sen niye botu saldın? Kanka niye böyle yaptın ki? Harbi niye böyle yaptın ki? Kanka ananı abi buraya niye? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bana maç mı kaybettirmek istiyorsun? Amacın ne lan? Bunu alak, bunu alak. Gel gel gel. Bak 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 totem koymuş. Kanka onu keseriz ya. Onu keseriz ya. Onu nasıl keseriz bilmiyorum ama keseriz. Fake bu. Fake. O fake fake fake. Hayır. Oh my god. Şako gelmedi lan. Korkaklık yaptı lan. Şako'yu beklerdim çaldan gelmesine. Kanka selam. Vur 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 vur. Lan niye oradan atladın?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Allah kahretsin çocuk önünü kesmiştin. Niye saldın ya?
Bilmiyorum fakat attık yani bir şeyler oldu.
Faker'lığımı konuşturmam lazım. Aneni arvadını. Let's go. Moruk video olmaz mı ya? Olmaz mı ya? Video video. Video moruk. Tık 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 tık. Oğlum. La bot. Neden mid'e geldiniz? Abi bota gitsenize. Skip mikip açık değil. Bunlar video olduğunu söyleyince mid'e geldi videoyu çıkmak için. Siz saçmalıyor musunuz şu an? Abi ne yaparsınız? Hayır ben bana beni sevmiyor musunuz? Bana bir şeyiniz mi var? Ben o gün maçı kaybetsin mi din? Ha, anlamadım ki. Moruk ejderi al ejderi. Koş koş. Harbi yaptıkları şeye bak ya, inanılmaz. Allah'tan yetiştim dur. Kanka orada bir şey yok. Bunlar bir de ölmesin bari de. <laughs> Ya beni sınıyorlar ha. Vallahi. Yine öldü o çocuk. Of. Of. Of gitti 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 gitti. Bottan ne güzel yarmışlardı. Gitti gitti gitti. Geldim. Geldim. Geliyorum bir de ejderi bıraktık adamlara gidiyoruz nasıl satayım. Oyna. Aynen zıplatamıyorsun değil mi? Sen ne oldun? Aa zıplatan olmuş. Çok güzel lan.
Zıplatan olmuş. Güzel güzel. Olumlu. Sevdim seni çocuk. Kayn adamsın lan bu videoyu izliyorsan. Kanka gel ejdere gidelim gel. Gel bırak adamları bırak. Bırak millet özgür yaşasın ya. Gel abicim. Şunu alalım. Hmm, ha. Şu botu bir kere kesmemiz lazım bizim. Öldürmeyen Allah öldürmüyor diyor. Şu botu bir kere kesmemiz lazım. Şuradan bir şey çıkabilir. Şöyle bir totem. Tamam, bir şeye çarpmadı. Kanka bunu ben alabilir miyim? Alayım lan. Adam salarsın lan. Adamsın lan. Alev ejderi seviyorum seni adamım, süpersin. İki tane alsak nice iş yapar. Şimdi şuradan yarayım. Kayn. Kayn buraya gel kanka. Gel oğlum buraya kanka. Nasılsın? Gel oğlum buraya kanka. Öyle laf mı olur? Hop şunu da alalım. Aa, Kayn'ın yardım etmesi lazım. Eğer adamlar gelirse zıplatırsa çok tatlı olur benim için. Vallahi hiç uğraşmayız. Öldün mü? Öldün mü Kha'Zix? Kha'Zix ölme Kha'Zix. Ananı arvadını şuradan, ananı arvadını. Niye flash attım hiç bilmiyorum ama. O kadar herkes kötü oynadı. Herkes o kadar kötü oynadı ki. Ben bir... Abi. Lan! Şaka mısın sen? Kaç tane kutu koydun buraya be? Abi Gangplank'in minyona vurması, Shaco'nun öleceğim deyip kaçması, benim orada bir canla kurtulmam, benim Varus'a bir canla vurmamam ultideyken öldüğü sandım. Sonra Varus'un kaçmaya çalışırken bana vurması. Film şeridi gibiydi. Ha bir de benim flash atmam. Ama flash atmam gerekiyordu sanırım. Çünkü totemim yok muydu, var mıydı bilmiyorum. Yoktu. Adamı görmem lazımdı çalının içinde. Bak demek ki ben bunu o an düşünemedim ama psikolojim düşünmüş ki flash attırdı bana. Ya. Kanki ölme kanki. Ananı arvadını dur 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 dur. Şşş. Şşş, sesini çıkarma, sesini çıkarma. Nereye kaçabileceksin oğlum? <laughs> Çok bedava aldık. Vadi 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 alacaktık biz oğlum. Niye mi de geliyorsun? Sen benim niye peşime takılıyorsun çocuk ya? Ananı arvadını zarar yemin ediyorum takıma şu an. Ne yaparsın, git midi tutsana be. Aa, sinir oldum moruk adama. Bana R P, bana garazı var. Gel lan buraya. Heh, ne oldu öyle kaçarsın. Fake flash mı attın lan yoksa? Tamam, kuleyi bıraktı. Kanka birazdan sana geleceğim. Dur bakayım. Ben niye ikinci item kanoslamış aldım hiç? Lan oha. Benim ikinci item hala almam gerekiyordu. Kafam gitmiş ya. Allah bullak olmuş moruk.
Al al vur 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 vadi vadi vadi. Bizim adamı çökezliyorlar orada. Ben şu oyun ayarlarını arttırayım bir dakika. Sen orta, sen yüksek. Bir dakika. Tamam, go. Efekt kalitesini arttırdım abi. O fake, o fake, o fake. Şöyle bundan kayarsam. Oğlum adam kaçırıyor beni adam. Lan ne oluyor? İstemeden bir sürü şey yaptım. <laughs> Nelet olsun. Adam havada takla attı moruk. Kim geliyor? Kim geliyor? Gelsin. Varsın gelsin moruk ya. Halledersiniz siz onu. Yaparsınız siz. Yaparsınız. Oha. Oha. İnsafsızlar o ne? Kule bana vuruyor. Şuradan uçarsa uçar. Uçmazsa bir şey uçmaz. Baba zorluyorum ben şansımı. Gene bot yarıyor bak bot. Allah'ım yarabbim. Tamam, mükemmel mükemmel. Şuradan bir kule alalım bari, adamlar botu yarıyorsa. Farmları bekliyorum. Gideceğim de adamın üstüne dur. Ejder çıkıyor. Ejder çıkıyor. Güzel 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 güzel. Şu adamlarla oyun sonu lobiye gideceğim bakayım bu arada ne diyecekler. Kanka önüne bak, önüne bak. Alo. Kule tek atma kule ya. Üf kule ya. Niye bana döndü ki? Çok güzel kaçmıştım adamdan. Süpersin Kayn. Bu bu gerçeği bu bak, kesin bu. Garanti verebilirim. Ah be. Ardahanlıyım ben. Kankam Ardahanlıyım. Arıdan eteğinde uçan oynaması en kolay halay abi. üç ileri dört geri. Öyle miydi lan? dört ileri dört geri ya da. Öyle bir şey. En basit abi. İleri dört kere gidiyorsun halayda. Geri de dört kere geliyorsun. Öyle yok. Şemmem şey mey ayak mayak hareket atmıyorsun yani. Dümdüz gidip geliyorsun. Baba ejderi ben aldım. Arada giriyorum böyle başka şeyler öğreneyim diye. İki ananı arabadan. Ulan madem ultim yok niye duruyorsun? Madem ultim yok neye giriyorsun? <clears throat> Beni korkutursun oğlum. Evet. Yine abi boyun kaç? <laughs> bir yetmiş sekiz. Ama bir seksen diyorum moruk. Ayakkabı giyince çünkü bir seksen oluyor. Yani dememde sakınca yoktur. Baronu alalım gelelim. Evdeyken bir yetmiş dokuz çorapla. Oyna oyna. O kadar uzun mu abi? Yok lan, çok da uzun değil. Ortalama bence. Tık gel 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 gel.
Vur abicim, vur abicim. Kanoslamışım var. Şu baronu alalım, rahatlayalım. O kadar uzun mu? He, Allah kahretsin seni. Boyumu sormuyormuş. Ben de diyorum niye de böyle bir şey diye. <laughs> Arıdan eteğinde bir tarayıcınız yok değil mi? Fukara. Hop baba, satmış olabilirim şu an baronu. Benden çalabilir misin oğlum sen? Çaldı lan. Vallahi çaldı lan. What? What? Talking about? Ne ara penta attım lan ben? Wow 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 wow. Mother. Gerisini yazamıyorum. Gerçi niye yazayım ki adamlara? Lafın gelişi dedim. Üstünüze alınmayın karşı takım. Öpüyorum. Diyarbakır'dan aldım bakır, yar fakir, ben de fakir. Devam devam devam. Baba alalım şunu. Alalım. Tık tık. Baba relax relax. Bana girecek adam bir penta daha atarım ulan. Bir penta daha atarım ulan. Ana ben orada mıyım lan? Baba dur. Baba çıkın. <clears throat> Bu bugün on bir sıfır sıfırda gece oturacağım montaj abi. Sabaha kadar montaj yapacağım anasını satayım. Arkadaşlar <laughs> kanki geliyorum. <clears throat> Ne ara montaj yapacağım oğlum? Gece montaj yapacağım oğlum. Gece bekçisi, istasyon bekçisiyim ben. İyi iyi, F F vermeleri güzel oldu. Maç güzel gidiyor abi şu an. Ne dedim? Arkana yaslan dedim. Maç bende dedim. Dedim mi demedim mi? Hop. Arttırayım mı lan R P fiyatını? Neyse bu saatten sonra arttırmak da olmaz gerçi. Oyun gitmiş. üç bin altı yüz yirmi de yazabilirim şu anda. Ama biraz clickbait'e girer. Bu saatten sonra ne olacak? Vay senin o götüne tüküreyim. Vay ananı arvadını, adama gitmememiz için elinden geleni yapıyorlar ya. Ben yarıyorum lan o zaman. Ne? <laughs> Gangplank ulti atmış. F P S ona düştü diyor. <laughs> Falan. Abi ben şimdi şu itemi alırsam ne olur? Güzel güzel güzel. Full artı full olmadım. İksir aldım. Allah kahretsin. Daha Doran kılıcım varmış. Devam et devam et devam et devam et devam et devam et devam et. Bak şimdi tek yiyecek. Oha far, gözlerim mor. Devam et. Evet on beş level olduk. Kasetin on altı level olacak abi. Az kalmış. on altı olursa yandık falan diyormuşum. Şaka. Şaka. Ulan vursana. Alev ejderi çıkıyor abi. Devam. Ben buradan yarıyorum. Siz midden yarıyorsunuz. Finish'im kanka, al mavi. Al mavi de salmazsın Yasuo'ya ya. Zaten yürüyünce doluyorum anam. <clears throat> Kanki <clears throat> ulan sesim gitti konuşmaktan ya. Böyle susup oyun oynamak da istemiyorum ben. Chat böyle konuşalım, muhabbet edelim kafasındayım. Yani susup oyun oynayamam yani. Oynarsam çok tryhard oluyorum. Bu da karşı takım için iyi olmuyor mesela. Bak susayım. Vereyim koyayım arkaya şarkı müzik koyayım. Bak şimdi.
Adeta bir faker'ım. Gördün mü? Ulti atarken bile bakıyorum takım arkadaşlarıma ne yapıyorlar. Faker olmak bunu gerektirir moruk. Ölmedim lan. <laughs>
Feeling like I'm Batman, riding like my last chance. This Gotham City, you could go and call him Batman. I roam the night, saving hoes, better enemy. Louis Belt 'em out, could pay a couple your utility. You see what time it is? It's time to buy the raw. Cause these fine ass girls came from mighty far. And these local ass ratchets just gotta have it. I call the rappers ass bouncing, cause all these carrots.
Thresh mi, Kayn mı ne güzel kaldırmıştı orada. Yapamadım ya. Neyse oyun bitti abi. Umarım video hoşuna gitmiştir. Pentalı mentalı güzel bir videoydu. Kendinize iyi bakın. Şu oyun lobisine gidelim bakalım şunların ne diyecekler. Umarım çıkarken like atarsın ve çekilişe katılırsın. Öpüyorum, canlı yayınlarda gelmeyi unutma saat dokuzda. Evet, lobiye gittik abi. Şöyle sese girdim. Selamlar beyler.
Merhaba.
Merhabalar. Hak Kayn da geldi. Kayn.
Kardeşim beleş beleş ripi dağıtıyormuşsun. Duyduğumuza göre.
Beleş rapi değil, yenersiniz sekiz yüz kırk verecektim.
Be, beleş beleş ripi varmış.
Harbi verecektim o. Ee, o nasıl bir ses, radyo programı sunuyorsun? Yok kanka, kendi sesim. Biraz daha işi cazip kılabilirim bak şimdi. Ee, iyi geceler. Ee, üstünde ne var şu an? <laughs> Kısık sesli konuş tam kız abi. Sen hangisiydin? Gangplank mi?
Hmm.
Neyse beyler ben kaçıyorum. Elinize kolunuza sağlık. Tekrardan öpüyorum. Ee, biraz maç içinde sataşmış olabilirim. O da benim şeyim. Hani maksat chat olsun diye videoda.
Kendine iyi bak.
Eyvallah sen de. İsim neydi bu arada?
Mert.
Yaş kaçtı?
Kullanmıyorum ya yaşı. on altı desem ben on beş.
Okey. Tamam. Buralarda koyayım mı videoya? Yani sonra lobiye geleceğim dedim çünkü.
Koy.
Okey.
Aynen koy.
Tamamdır, hadi iyi geceler.
One four eight three six to the nine.
Bir beğenin lan.
Representing the A B Q. What up, biatch? One four eight three six to the nine.
Bir abone olun lan.
Representing the A B Q. What up, biatch?